Son Düdük 90 Artı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere UEFA'nın Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ndeki değişen formatını anlatacağım. Yeni format biraz karışık gibi gözükse de bu videoda her şeyi anlatarak kafanızdaki tüm soru işaretlerini çözeceğiz. Bu sezon Devler Ligi'nde ne yazık ki temsilcimiz bulunmuyor. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş Avrupa Ligi'nde, Başakşehir ise Konferans Ligi'nde ülkemizi temsil edecekler. Bu videomuzda değişen formatın detaylı anlatımı, lig ve eleme aşamaları, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi torbalarıyla birlikte temsilcilerimizin kuradan çıkan rakiplerini sizlerle paylaşacağız. Öncelikle değişen şeyler ne? Eski formatla yeni format arasındaki temel farkları maddelerle anlatalım. Takım sayısı 32'den 36'ya çıktı. Bu değişiklik 3 turnuva içinde geçerli olacak. Eskiden 4 takımlı 8 grup varken şimdi lig usulüne geçildi. Yani takımların oynayacağı maçların sonucuna göre 36 takımın tamamı tek bir puan durumunda yer alacak. Grup aşamasında her takım 3 rakibiyle 6'şar maç yapıyordu. Artık 8 farklı takımla 4'ü kendi evinde, 4'ü deplasmanda olmak üzere 8 maç yapacak. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ndeki takımlar grubu 3. sırada bitirdiğinde yoluna bir alt ligden devam ediyordu. Bundan sonra lig düşme diye bir şey olmayacak. Özellikle son maddeye baktığımızda Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ndeki takımlar için dezavantajın ortadan kaldırıldığını söyleyebiliriz. Formattaki değişikliklere genel hatlarıyla değindikten sonra dilerseniz torba sistemine ve takımlarımızın eşleştiği rakiplere göz atalım. Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa Ligi'nde 9'ar takımlı 4'er torba mevcut. Hangi takımın hangi torbada yer alacağı takımların UEFA puanına göre belirlendi. Temsilcilerimizden Fenerbahçe 2. Galatasaray 3. ve Beşiktaş 4. torbada yer aldı. Burada aslında hangi torbada olduğunuzun pek bir önemi yok. Çünkü her takım 4 torbadan ikişer takımla karşı karşıya gelecek. Aynı torbadaki takımların biriyle sahasında, biriyle deplasmanda oynayacaklar. Lig aşamasında aynı ülke takımları birbiriyle karşılaşmayacak ve her takım aynı ülkeden maksimum 2 takımla karşılaşacak. Temsilcilerimizin eşleştiği takımlara göz atacak olursak, Fenerbahçe ilk torbadan Manchester United'la Kadıköy'de, Slavia Prag'la deplasmanda oynayacak. Sarı lacivertliler kendi torbasından Lyon ve AZ Alkmaar'ı çekti. Geçen senelerden tanıdık rakipler Union Saint-Gilloise ve Midtjylland da 3. torbadaki rakipler oldu. Son torbadan ise belki de çekilebilecek en zor takımlar geldi. Bilbao ile içeride, Twente ile deplasmanda oynayacağız. Sizce Fenerbahçe grupta kaç puan toplar? Galatasaray'a bakacak olursak birinci torbadan Tottenham'la içeride, Ajax'la deplasmanda oynayacak. İkinci torbadan PAOK ve bir diğer Hollanda takımı AZ Alkmaar ile eşleşti. Üçüncü torbadan Dinamo Kiev ve Malmö gelirken son torbadan Elfsborg ve Rigas Skola'yı çekti. En güçlü rakip Tottenham'la içeride oynayacak olmamız avantaj. Sizce rakipler tam Galatasaray'ın dişine göre oldu diyebilir miyiz?
Son olarak Beşiktaş'ın rakiplerine bakarsak birinci torbadan Frankfurt ve Ajax, ikinci torbadan Maccabi ve Lyon'u çekti. Üçüncü torbadan Malmö ve Bodo Glimt, kendi torbamızdan da Fenerbahçe'nin çekmiş olduğu Atletik Bilbao ve Twente ile eşleştik. Beşiktaş sezona fırtına gibi başladı. Çok iyi futbol oynuyorlar ve çok fazla pozisyona giriyorlar. Ben burada Beşiktaş'ın her maçı kazanabilecek güçte olduğunu düşünüyorum. UEFA'nın belirlediği takvime göre maçlar 25-26 Eylül'de başlayacak ve 29-30 Ocak'a kadar sürecek. 8 hafta olduğu ve aralarda milli maç haftaları bulunduğu için lig aşaması Ocak sonuna kadar devam edecek. Bakalım bu yoğun fikstür takımları nasıl etkileyecek? Takımlarımızın rakiplerine de baktıktan sonra 36 takımın nasıl sıralanacağını işleyebiliriz. Her takımın 8'er maç yapacağını ve bu maçların sonucuna göre tek bir puan durumunda sıralanacağını söylemiştik. Burada ilk 8 takım direkt olarak son 16 turuna kalacak. 9 ila 24. sırada yer alan takımlar playoff turu oynayacak. Son 12 takım da elenecek. Playoff turunda eşleşmeler ise şu şekilde olacak. UEFA burada özellikle son hafta kimse rakip seçmesin ve belirsizlik son ana kadar devam etsin diye takımları ikişerli olarak ayıracak. 9. ve 10. sıradaki takımlar 23 ve 24. sırayla eşleşirken 11-12 ile de 21-22. sıra eşleşecek. Eşleşmeler ekrandaki tabloya göre olacak. Bu ikili ayrımda hangi takımın hangisiyle eşleşeceği yine kura ile belirlenecek. Yani 9. bitiren takım çekeceği kurayla ya 23. ya da 24. ile eşleşecek. 9'uncunun 23. ile eşleştiği senaryoda 10. sırada bitiren takım da otomatikmen 24. ile eşleşecek. Playoff turundan itibaren aynı ülke takımlarının birbiriyle karşılaşmayacağına dair bir engel bulunmuyor. Yani lig aşamasından sonra bulundukları sıralamaya göre herkes herkesle karşılaşabilecek. 36 takımın sıralamasında aynı puanda birçok takımı görme ihtimalimiz olduğundan UEFA puan eşitliği halinde takımların nasıl sıralanacağını da açıkladı. Önceki formatta grup aşamasında ikili averaj daha önemliyken bu tamamen kaldırıldı ve önce genel averaj, ardından atılan toplam gol, deplasmanda atılan gol şeklinde ekranda gördüğünüz liste gerçekleşti. Son maddeye kadar eşitlik olması halinde UEFA katsayı puanına göre kesin sıralama belirlenmiş olacak. Son 16 turunda da yine playoff'ta olduğu gibi takımlar ikili ikili gruplandırılarak yeniden kura çekimi yapılacak. Burada da birinci ve ikinci sırada bitiren takımlar nispeten daha zayıf rakiplerle karşılaşsınlar diye playoff'tan gelen 15-16 ve 17-18 eşleşmesinin galibiyle karşı karşıya gelecek. Yani ligi birinci sırada bitiren takımın eşleşme ihtimali olan en iyi takım ligi 15. bitiren olacak. Burada da turnuva ağacında birinci ve ikinci sırada bitiren takımlar birbirlerinden en uzak yere konumlandırılarak finale kadar karşı karşıya gelmelerinin önüne geçilecek. Ligi en üst sırada bitiren takımlar her turda biraz daha güçlü takımlarla eşleşerek sürpriz olmaması halinde finalde kozlarını paylaşacaklar. Dilerseniz biraz da Konferans Ligi'nin formatına değinelim. Genel hatlarıyla aynı. Ancak tek fark lig kısmında daha az maç oynayacak olmaları.
Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde takımlar 8'er müsabaka yapacakken Konferans Ligi'nde her takım 6 maç yapacak. Bu yüzden burada takımlar 6'şardan 6 ayrı torbaya ayrıldılar ve eşleşmeler gerçekleşti. Temsilcimiz Başakşehir kimlerle eşleşmiş? Hemen göz atalım. Başakşehir ikinci torbadan kuraya katıldı. Kopenhag, Brüj ve Celje ile deplasmanda oynayacağız. Heidenheim, Rapid Wien ve Petrocub ise İstanbul'a gelecek. Sizce bu rakiplere bakarsak Başakşehir 36 takımlık ligde kendisine kaçıncı sırada yer bulur? Turnuvanın devamındaki format az önce anlattığımız sistemin birebir aynısı. İlk 8 takım direkt son 16'ya yükselecekken 25 ila 36. sırada yer alacak takımların Avrupa macerası bitecek. Hızlıca Şampiyonlar Ligi'nde oluşan eşleşmelere de bakalım. Geçen sezonun şampiyonu Real Madrid oldukça zor bir kura çekti. Yine Paris'in maçlarının zorluğu dikkat çekiyor. Barcelona nispeten kolay bir kura çekti. En zor rakipleri Bayern Münih ile sahalarında oynayacaklar. İkinci torbaya da kısaca göz atarsak yeni hocasıyla lige iyi başlayan Juventus'un şanslı bir kura çektiğini söyleyebiliriz. Üçüncü ve dördüncü torbadaki takımların da maçları şu şekilde oluştu. Burada Fenerbahçe'yi turnuvanın dışına iten Lille için zor bir kura değerlendirmesi yapabiliriz. Galatasaray'ı eleyen Young Boys ise lokum tadında eşleşmelere sahip olmuş gibi gözüküyor. Sizce en şanslı kurayı çeken takım hangisi? Hangi takımlar son 16'ya yükselebilir? Yorumlarınızı bekliyoruz. Formatın değişmesinin taraftarları heyecanlandıracağı ve daha fazla maç ile daha çekişmeli bir Avrupa serüveninin bizleri beklediği kesin. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde geçtiğimiz senelerde sadece 1-2 grupta görebildiğimiz büyük maçlara artık her hafta şahit olacağız. Son haftaya kadar bilinmezlik ve yüksek seviyede rekabette yine heyecanı yukarılara taşıyacak. Tüm takımlarımıza Avrupa'daki yeni formatın ilk senesinde başarılar diliyoruz. Sizlerin yeni formatla alakalı görüşleri neler? Bu formatı beğendiniz mi yoksa eski format daha mı iyiydi? Sizce takımlarımız nereye kadar ilerleyebilir? Hadi yorumlarda buluşalım. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bize destek olabilirsiniz.
Umarım kafanızdaki tüm soru işaretlerini çözebilmişizdir. Kanalımıza abone olmanızı heyecanla bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.